Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَنْ عِنْدَهُ لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ. يُسَبِّحُونَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لَا يَفْتُرُونَ. أَمِ اتَّخَذُوا آلِهَةً مِنَ الْأَرْضِ هُمْ يُنشِرُونَ. لَوْ كَانَ فِيهِمَا آلِهَةٌ إِلَّا اللَّهُ لَفَسَدَتَا. فَسُبْحَانَ اللّٰهِ رَبِّ الْعَرْشِ عَمَّا يَصِفُونَ. لَا يُسْأَلُ عَمَّا يَفْعَلُ وَهُمْ يُسْأَلُونَ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayetler Enbiya suresinden 19, 20, 21, 22. ayetler. Buyurdu ki: "Udhulu abvâbe cehenneme hâlidîne fîhâ febi'se methvel mutekebbirin." Şimdi girin bakalım şu cehenneme. Bu cehennem öyle bir aşağılayıcı azaba sahip ki bu tam da müstekbirlerin yeri, yuvası ve karşılığıdır. Ama ne kötü bir yerdir. فَلَبِئْسَ مَثْوَى الْمُتَكَبِّرِينَ. Büyüklenenler için burası tam onlara layık bir yerdir. Çünkü burası öyle bir aşağılar, öyle bir küçük düşürür ki insanı. Allah'a boyun eğmemişlerin hepsi müstekbirdir. Bunlar velev ki birbirleri arasında birbirlerine boyun eğer cinsten olursa olsun. Biri diğerinin elini öper, o da bir başkasının ayağını öper, o da bir başkasının, kendi aralarında birbirlerini sürekli aşağılayan, birbirlerine sürekli Allah Azze ve Celle'nin kademede onları kullaştırdığı bir süreç. Kula kulluğun kendi aralarında geçerli oldu. O yüzden cehennemlik dediler ki قَالَ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا, müstekbirler, اِنَّا كُلٌّ ف۪يهَا, biz hepimiz buradayız.
Ne kadar müstekbir varsa hepimiz buraya gelmişiz. Hani bazıları fıkrada anlatıyorlar ya, ne kadar müteahhit varsa oradaymış diye. Cenab-ı Hak da cehennemliklerin ortak vasfını onların kendi dilinden dediler ki inna kullun fiha. Biz hepimiz buradayız. Ne kadar müstekbir varsa hepimiz buraya doluşmuşuz. Kim bunlar? Müstekbirler, büyüklenenler. Allah'a sıra gelince büyüklenen, başkasına sıra gelince boyun eğen tipler. Bunlar hep böyle yüksek makamlarda oturanlar değil. En aşağı düzeydedir. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna varıp iki rekat namaz kılmaya burun kıvırır, o olanca fakir haliyle, o olanca zaruretiyle, sıkıntısıyla, ama herhangi bir menfaat sağlayacağı, 3-5 kuruş sağlayacağı bir adamın önünde bilemez ki ne yapsın, yeri öpecek olur. Bu da müstekbirdir. Allah Azze ve Celle müstekbirleri kendisine sıra gelince diklenen kimseler, kula kulluğa, eşyaya, maddeye kulluğa sıra gelince hemen boyun eğen, kazanacağı ufak menfaatten ötürü kendisini küçülten, küçük düşüren kimseler. Allah'a Azze ve Celle'ye kulluğu ise kendisine yakıştırmayan, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda durmak, onun huzurunda eğilmek, namaz kılan biri olmak, camiye gidip gelen biri olmak, dinci biri olmak, Ramazan gelince oruç tutmak, bunları kendisine yakıştırmaz. Bunlar düşük kimselerin, gerici kimselerin, akılsız kimselerin işidir. O ileridir, ilerlemiştir, büyümüştür. Ne yapmışsa bir şeyler olmuştur ona yani. Ama onun Cenab-ı Hakk'a boyun eğmediği, Cenab-ı Hakk'a eğilmeye yanaşmadığı sürecin dışındaki bütün süreçlerde ne diller döker, nasıl kendisini küçük düşürür, ne hürmetler eder, ne eller öper, ne kadar zat-ı âlilerinin, zat-ı şahanelerinin çok iyi olduğunu, büyük olduğunu, fabrikada patronu olur, bantta şefi olur, ne bileyim herhangi bir yerde yeter ki ondan bir kademe yüksek olsun, ona her türlü eğilmeyi kendisine Rahatlıkla yedirebilir. Allah Azze ve Celle'ye sıra gelince, Cenab-ı Hakk'ın kurtuluşa çağrısına, Cenab-ı Hakk'ın salata çağrısına sıra gelince, ya sen de iki vakit namaz kıl desen burun kıvırır, bunu kendisine yakıştıramaz. Dolayısıyla cehennemdeki müstekbirler konuşunca bunlar sanılmasın ki sadece dünyadaki zayıfları, çaresizleri, bunlar birileri yöneticiler, ötekileri onların yönettikleri olsa da nihayetinde dediler ki hepimiz buradayız. Çünkü biz hepimiz Allah Azze ve Celle'ye karşı büyüklendik. Cehennem tekebbür edenlerin yeridir. اُدْخُلُوا أَبْوَابَ جَهَنَّمَ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا فَبِئْسَ مَثْوَى الْمُتَكَبِّرِينَ. İşte burası ne kadar kötü bir yer ama burası mütekebbirlerin, burası büyüklenenlerin yeri. Dolayısıyla dikkat edilirse Cenab-ı Hak dünyadan başlayan bir biçimde kendisine karşı büyüklenen adamı iyi o zaman hadi bakalım sen benim ancak kuluma kulluk edersin bu saatten sonra diye kula kulluğa mahkum etmiştir. Bu ilahi sünnetin vazgeçilmez, harika, ince ayar işleyen bir düzeneği ki kendisine eğer kulluk etmeyi, Cenab-ı Hakk'ı en büyük saymayı, onun dışındakileri hepsini Cenab-ı Hakk'ın kulu bilip Allahu Ekber denilince bunu yüreğiyle, kalbiyle, bedeniyle karşılayıp kendisini ilahi huzura getiren kimseyi Allah Azze ve Celle özgürleştirir. Cenab-ı Hak ona izzetten, kendi izzetinin gölgesinde onu izzetli kılar. Böylece o garip kimse de olsa, geliri az kimse de olsa, durumu sıkıntılı kimse de olsa Allah Azze ve Celle ona öyle bir özgüven, öyle bir kendisi kendi içerisinde kendisine yeter bir durum nasip eder ki Cenab-ı Hak dedi ki bunları uzaktan görsen zannedersin bunlar zengin adamlar. يَحْسَبُهُمُ الْجَاهِلُ أَغْنِيَاءَ مِنَ التَّعَفُّفِ تَعْرِفُهُمْ بِسِيمَاهُمْ لَا يَسْأَلُونَ النَّاسَ إِلْحَافًا. Bunları uzaktan gören cahil adam da zanneder ki bunlar zengin adamlardır. Neden? Çünkü öyle bir iffeti var, öyle bir iffete kavuşmuş ki Allah Azze ve Celle'ye kulluk, Cenab-ı Hakk'ı bütün kulların zengininin de fakirinin de makamlı olanının da makamsız olanının da kudretli olanının da olmayanın da hepsinin Rabbi ve herkesteki nimetin sahibi bilince Göklerde ne varsa, yerde ne varsa Allah'ın kulu bilince o artık ne göklerdeki herhangi birine ne yerdeki herhangi birine Allah'lık vasfı, rububiyet, ona ilahlık veya kademede herhangi bir vasfı vermez. وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerde kim varsa, yerde kim varsa hepsi Allah'ındır bilenler Allah'tan gayrısına boyun eğmezler. O yüzden büyüklüğü kendi sultanlarına bile gururlanma, büyüklenme, senden büyük Allah var diye hem raiyesine hatırlatan hem kendisine hatırlatan ve aramızdaki iş bölümünü sadece dünya hayatındaki biz kulların yaşamına yönelik, hayatına yönelik Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği bazı farklılıklar olarak gören, kulluğa gelince safta sultanıyla en düşüğüne, çobanına kadar, yöneticisiyle en alttaki kademesine kadar tek bir safta Allah Azze ve Celle'nin huzuruna duran bir anlayışla Allah'a teslim olan toplumlar da böyle üstünlükler olmaz, böyle kula kulluklar olmaz. Herkes bilir ki Cenab-ı Hakk'ın verdikleri elden ele geçiyor. Cenab-ı Hakk'ın dünya hayatında bize verdiği bir rol üzere sınanıyoruz. Hepimiz Cenab-ı Hakk'ın eşit ve hepimiz Cenab-ı Hakk'ın vaadine eşit bir şekilde muhatap kullarız. Hiçbir zaman birbirimizi ilah edinmemize, ilah gibi görmemize asla fırsat bırakmayız. Bu böyle bir bilinç. وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerde kim varsa, yerde kim varsa Allah'ın mülküdür. Cenab-ı Hakk'a aittir, O'nun yarattığı bir varlıktır. Dolayısıyla onlara kulluk edilmez, onların Rabbine kulluk edilir. Rabbi dururken niçin varlığın kendisine kulluk edesin? Bazıları Kabe-i Muazzama'yı tazim edince Cenab-ı Hak dedi ki Rabbine kulluk edin. Kabe'ye mi kulluk edeceksiniz? فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Bu beytin Rabbine kulluk edin. Bu beyti Allah Azze ve Celle size bir bina olarak Allah'a kulluk edilsin diye, O'nun adı yücelsin diye bir beyt olarak, burası beytten öte bir şey değil. Bunun herhangi bir ilahlık, hayır yahut şerden yana bir gücü, böyle bir şeysi yok ki Kabe'ye seslenesiniz, ey Kabe bana yardım et diyesiniz.
Böyle bir kulluk başlangıcı sergileyesiniz. Allah Azze ve Celle فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Bu beyt için nasıl böyleyse, güneş için de böyle, ay için de böyle, yer küre için de böyle, ağaç için de böyle, insanlar için de böyle, insanlar içerisinde kudretli olanlar, elinde güç bulunanlar, mal, iktidar, servet bulunanlar da, bulunmayanlar da hepsi Allah'ın mülkü, hepsi Allah'ın yarattığı varlıklar. Kul bu gözle bakmaz ise o zaman dünya hayatındaki farklılıkların etkisiyle hareket etmeye başlar. Birazcık çok malı mülkü olan adamla karşılaşınca sesini kısmaya, heyecanlanmaya, ona kendisini beğendirebilmek için değişik hareketler yapmaya başlar. Onun katında itibar görebilmek için ondan hayır ummaya, onu hatırını yüceltmeye, bir süre sonra bakmışsın ona verdiği önem ile, onun hatırına verdiği değer ile Cenab-ı Hak kendi önemini kulun gözündeki kendi hatırını karşı karşıya getirmiş. Ben mi o mu diye sormaya başlamış. Kul oradan devam etmeye başlar. Kula kulluğun önüne kendisini sermeye başlar. İşte bu hayatta eşyayı, insanı, varlığı Allah'tan daha fazla önemsemeye başladığımız ve onları artık nid edindiğimiz, yani batıl birer tanrı edindiğimiz süreçlerdir. İlla heykelini dikip önünde secdeye kapanmaya gerek yok. O beni namaza gidiyor diye bilmesin, onun diye namazdan uzak durdum mu, o beni dini diyanetimi görmesin veya onu artık çok sevdiğin için, onunla evleneceğin için artık Allah'a kulluktan uzaklaşıyorsan, bu senin putun, bu senin tanrın oluvermiş demektir. Allah'ın kulu hatırına Allah'tan vazgeçmek. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki, ne yapıyorsunuz siz? Neleri benim yerime koyuyorsunuz? Hayatta neleri benim kadar önemsiyor ve seviyorsunuz? Halbuki onların hepsini ben yarattım. Ben yarattım onların hepsini. وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. أَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظِيمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ. رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا إِنْ نَسِينَا أَوْ أَخْطَأْنَا. رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِنَا. رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ. وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا أَنْتَ مَوْلَانَا فَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. وَالسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللّٰهِ تَعَالَى.